Anne çocuğundan, kardeş kardeşinden, yüz binler vatanından, gençler değerlerinden koparılmıştır. Acı, hüzün ve gözyaşı dağlamaktadır yürekleri. Bütün bu olumsuzluklara rağmen bugün bize düşen, yangın yerine dönen yüreklerimizi bayram neşesiyle canlandırmaktır. Bugün bize düşen, bayramı göremeyen kardeşlerimiz adına da bayramı eda etmektir. Müminler bir binanın yapı taşları gibidir. Onlar birbirlerinin hayata tutunmasını temin ederler. Mesajı unutmayalım ki birliğimizi, dirliğimizi korursak mazlumların, mağdurların, yoksulların, kimsesizlerin umudu olmaya insanlık adına umutlar söner. Gelin umutları söndürmeyelim. Bayram yaşarmamış bir yetim, eli öpülmemiş bir büyük bırakmayalım. Aziz müminler, gelin yüreklerimizin
Ve camiden sonra da dışarıda yine bayramlaşmamız devam edecektir. Allah hepinizden razı olsun.
Geri gelelim mi?
Komutanım.
Sayın Valim, bayramınız mübarek olsun.
5 yıl beraber kaldık. Biz de oradan geldiğimiz için Konya'da çalışıyorum. Selçuk Üniversitesi'nde.
Tekrardan.
Güzel oldu valim böyle. Eski bayramlardaki gibi oldu.
Sağ ol. Tekrar
Gelip görecek.
Ramazan önce gelirsen bir konuş. Bir sefer hata yap.